Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Yemek yemeyi sevenlerden misiniz? Hatta şu an bu videoyu bir şeyler atıştırarak izliyor olabilirsiniz. Ama belki de elinizde tuttuğunuz o yiyecek sandığınız kadar masum değildir. Neler olduğunu öğrenmek için hazırsanız başlıyoruz. yedi numara sakız. Masum görünen ama sinsice sağlığımızı etkileyen bir yiyecekte sıra. Sakız orijinalinde ağaç reçinesinden elde edilir. Ancak artan talep yüzünden sakızlar artık sentetik olarak elde ediliyor. Yani favori sakızınız aslında plastik ve kauçuktan ibaret. Büyük kazanlarda eritilen plastiklerin içine önce boya katılıyor. Ardından da tatlandırıcılar ekleniyor ve ortaya tadına doyamadığınız mis kokulu sakızlar çıkıyor. Ama aslında onlar parfüm sıkılmış plastikten başka bir şey değil. Bir dakika çiğnedikten sonra tüm tadının kaybolmasının sebebi de bu zaten. altı numara meyve suyu. Şişelenmiş içecekler içinde en zararsızı meyve suları gibi duruyor. Ama bu tamamen bir illüzyon. Meyve suyu yüzde yüz doğal olsa bile, ki paketlenmiş ürünlerde bu neredeyse imkansız, sağlığınız için pek de faydalı değil. Çünkü meyve içindeki tüm lif ve besleyici öğeler posasında bulunuyor ve sıktığınızda geriye sadece şekerli su kalıyor. Bu sebeple bol meyve suyu içmek sanılanın aksine oldukça sağlıksız. Hatta artık bazı okullarda meyve suyu öğrencilerin öğle menüsünden bile kaldırıldı. beş numara sosis. O kadar sağlıklı yiyeceğin arasında sosisin her kültürde kendine geniş bir yer edindiğini görmek şaşırtıcı. Ve daha şaşırtıcı olan nasıl yapıldıkları. Önce hayvanların iyi kısımları alınıyor. Geriye kalanlar bir makineye atılıyor ve büyük bir et püresine dönüştürülüyor. Şuna bakın. Sonra içerisine renk vericiler ve tatlandırıcılar ekleniyor ve ardından da kalıplara dökülerek pişiriliyor. Yapılan araştırmalara göre her gün bu ürünlerden elli gram yemek, yani salam, sosis gibi kanser olma riskinizi yüzde yirmi arttırıyor. Bu göz ardı edilemeyecek kadar yüksek bir sayı. dört numara cips. Doritos'un anlamı İspanyolca sokak dilinde altın ısırık demek. Ama gerçekler pek o kadar da parlak değil. Bu marketlerde bulabileceğiniz her cips için geçerli. Mısır veya patates neden yapıldığı fark etmeksizin cipslerin yüzde otuzu yağdan oluşuyor. Yani ağzınıza attığınız her bir cipsin neredeyse yarısı yağ. Durup bir bardak yağ içmeyiz ama cips yiyoruz. Ayrıca cips yerken sürekli daha çok yemek istediğinizi fark etmişsinizdir. Bunun sebebi içerisinde bulunan ve beyin kimyanızı etkileyerek daha çok yeme isteği yaratan katkı maddeleri. Sürekli canınızın çekmesinin sebebi bu.
üç numara mangal. Türk halkı için bunu kabullenmek zor ama bu gerçekle yüzleşmemiz gerek. Kömür kanserojen maddeler içerir ve mangal esnasında bu maddelerin yiyeceklere bulaşması çok kolaydır. Örneğin etin suyu kömüre damladığında çıkan duman ile veya ateşi körüklemek için yellediğinizde uçuşan küller ile kolayca bulaşabilir. Bu yüzden mangalı odun kullanarak yakmalı veya illa kömür kullanacaksanız ateşin kor halinde olmasına dikkat etmelisiniz. Böylece aile eğlenceniz sağlıksız bir alışkanlığa dönüşmez. iki numara balık. Sağlıklı gibi görünen bir yanılgı daha var karşımızda. Marketlerde satılan balıkların neredeyse tümü havuz balıklarından oluşuyor. Ne farkı var canım, o da bir tür çiftlik diyorsanız durun. Sorun burada başlıyor. Çiftlik balıkları doğal olmayan ve yüksek oranda kimyasal içeren yemlerle beslenir. Ve bu kimyasallardan bazıları deniz bitlerinin yayılmasını önlemek için kullanılan böcek ilaçlarını da içerir. İşte bu yüzden balık alırken çiftlik olup olmadığına dikkat edin. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. bir numara jelibon şeker. Renk renk desen desen jelibon şekerler. Düşüncesi bile canınızı çektirdi değil mi? Peki nasıl yapıldığını biliyor musunuz? Kısaca hayvan parçalarından. Jelatin maddesi hayvan derisi ve kemikleri kullanılarak üretiliyor. Önce bu parçalar ufaltılıyor ve ardından ısıtılıp eritiliyor. Ortaya çıkan karışımın içine renklendirici ve tatlandırıcılar ekleniyor ve karşımıza o iştah açıcı şekerlemeler çıkıyor. Ama sanırım böyle anlatınca pek de iştah açıcı değiller. Bu yiyeceklerden en çok tükettiğiniz hangisi? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.